Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz Sen Çal Kapımı dizisinin çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdik. Dizimizin kameramanları bugün çekimdeydi ve birbirinden güzel set kareleri paylaştılar. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni sezonu büyük bir sabırsızlıkla bekleniyor. Herkes iki Haziran'ı iple çekiyor. Sizler yeni sezonu beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.